Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Haliniz keyfiniz yerinde inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir video ile baş başa bırakacağım. Videonun tek sorunu gerçekten çok sinirli olmam. Modum düşük olması. Çünkü ondan önceki maçta eksi yediğim için bunun siniri vardı üstümde ve modum düşüktü. Ama mükemmel bir maç. Buna emin olabilirsiniz. Mükemmel 1 ve 3'ler, mükemmel spreyler, mükemmel her şey. Yani her şey mükemmeldi modum düşük olması dışında. İnşallah seveceksiniz izlediğinizde. Videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yayın da yapıyoruz, video da atıyoruz. Bunlardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim.
Yapma ya. Ben seni orada tutardım ama gene ölürdük.
Ananı satayım, nasıl gitmem lan o havada? Allah'tan bizon vardı ha.
Helalsin.
Neyse. Baydım onu.
Nerede?
Oynuyor ama.
Sağda da var, sağda da var. Soldan çok hasar yedim ha. Kite oturayım mı bir? Kit basma haberin olsun.
Otur otur otur.
Bak kit yok. Bir tık basacağım.
Git var mı? Tamam iyiyim ya ben. Kal kal istiyorsan.
Gel. Biri sağda biri solda. Ben seni bloklamamak için merdivende değilim.
Ya bomba arıyorum Allah aşkına, bunlar ne yapıyor ya?
Hı?
Bence bot.
Bot herhalde. Sezer sağdan da gelen var ama.
Soldaki çıkacak.
Sağ çok iyi. Çıkma kanka. Hele.
Dedim yani burayı anca böyle açarız, başka türlü yok. Ne yapalım, arabayla mı devam edelim?
Çatıda çatıda çatıda.
Watch out!
Pusmuş orada ya.
Aşağı atlamadı hala. Çık kanka, arkandayım. Çık.
Bir dakika.
Artık bayıldı, bitti bitti.
Oy.
Bak cihaz görüyor mu? Nasıl fark etti? Bak kasmaya dedim ya. Hızlandı yani, oyunum hızlandı.
Helalsin helal. Ses var. Çatıda herhalde kanka ya da bot.
Bot bot bence.
Dışarıda mı ya? Adamlar geldi.
Adam var.
Marked a location.
Kalabalık.
Çatıda var, ikinci katta var. Birinci katta var. Nereye koysam? Aşağıda da biri. Tamam bunu attım da.
Bana bu var. Tamam. Çeksene killeri.
Dışarıdan geliyor, aldım ben seni.
Ha tamam. Bu botun botu ki.
Ben sen vur kanka. Sen bayılırsan ben vururum. Bu zaten rush'a geliyor herhalde.
Bilmiyorum.
İn kanka.
Dur dur şimdi. Ay blok yedim la.
Biraz
Evet. Blok yedim biliyor musun? Bak şey açamadım.
benden yedin herhalde.
Oturdum dikiz açtım da.
Bot kanka ya.
Ha bot geldi. Bunların niye asla şeyleri bitmiyor? Asla ölmüyorlar bu adamlar.
Bot çıktı.
Araba da orada.
Ya kanka iki tane var bir de kapıyı açmasınlar. Tepedeki bizim sesimizi duyup gelir herhalde zaten.
Bence tepeyi direkt hızlı vurdu gelmeden. Okul için.
Sağda. Bak şunu vur, şunu vur taşta. Çatıda çatıda size.
Bayıldı o.
Tamam çok iyisin. Ghost kanka. Çatıda diğeri.
Patladı. Ayda. Bunlar izlemiş ya.
Benim elim silahlı, sen konuşacaksan konuş.
İzlemiş kanka izlemiş. Lan.
Ben
Ananı lan ne yapıyorsun oğlum? Bana salsaydın kili.
Ah! <laughs>
Allah belanı vermesin ya. Lan oğlum adam intihar etti lan.
Hala abi.
Lan bilseydim vururdum valla.
Kanka uyandırma yok.
Hadi ki.
Bak önümde. Önümde geldi, sesini almış onu.
Bitirsin ya. Diyecektim de bitti zaten.
Daha fazla sıkıyor. Ben direkt yanıyorum kanka. Şu köşede.
Bayıldı o.
Arkamız geldi.
Ana
Deli ya.
Yemin ederim kanka. Son mermi gitti.
döndüm çocuğa.
Yoksa bırakmıştım. Görürsün diye de.
Ya sıkıntı yok ya, olur arada.
Sen şaka yapıyorsun.
So.
Alan dışısından taşıyacağım seni.
Yetişirim lan, taşıma taşıma. Ben kit yok ki
Bekliyorum ha.
Geldim ben.
versiz.
Gelin gelin, garanti olsun.
Geldim geldim önündeyim.
Bu bir şu ağaca bir şey.
Aa, canı bir öldü o ya.
Oynuyorum, açık vur.
Ya ananı sineğini.
Helal helal, eline sağlık.
Evet.
Uy, artı 6 verdi ya bence.
Eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz.
Nerede adam?
Karşıda.
Adam var bak.
Arkaya mı vurdun arkaya? Al 4x aldım.
Evet. Yok almayacağım.
<clears throat> Belki iyidir ya.
Bakacak.
Vur sen adamı. Sonra kaldır beni aşkım.
Tamam.
Oy çok kalabalık geliyor. Arkan geliyor. İki kişi geliyor. Helal.
Bot bir dakika.
Sezer abi çıkayım ben. Alan geliyor.
Sonrakine değil mi kanka? Bana da mutlu o zaman.
I'm recalling a teammate.
Ben drone'u süreçleyip geleceğim zaten. Ahmetcan kesene göre göre eyvallah.
Thanks.
Bakayım bir.
Watch out! Marked a location.
Kaldırmaya gidiyorum. Kaldırmayı yapalım şimdi. Hocam basacağım. Kaldır kaldır. Vururum ya bunu son zaten. Çatıya çıkacak. Ama bunu buradan patlatırım yani. Kanka bir açıya çıksana. Kusura bakma da ben. Benim arabayla ha.
Watch out!
Aa bomba hasarı yedi lan, bomba hasarı.
Ulan var ya ne maçta dünyanın şeyi çıktı yani ha. Artı 5 verdi bak, daha deminki maç daha iyiydi ya. Daha deminki maçtan daha iyiydi bu maç.